Bismillahirrahmanirrahim. Mektubat dersi 190. mektup 1. cilt. Mir Numan Muhammed Bedahşi'nin evladından bir zata gönderilmiş mektuptur. Devamlı zikrullah yapmaya teşvik edecek ve Tarikat-ı Aliye Nakşibendiye'nin tercih edilmesi gerekli olduğunu beyan edecek. Ve tarikatımızda zikrin keyfiyeti nicedir? Müritler nasıl zikretmeli? Tesirli bir zikrin usulü, adabı nedir? Bunu beyan edecek. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi tahirin ecma'in. İ'lem ve tenebbeh. Şunu iyi bil ve dikkat et, uyanık ol ki enne saadeteke, senin saadetin, bahtiyarlığın, bel saadete cemi'i beni Adem'e, bilakis bütün insanlığın saadeti, bahtiyarlığı, mutluluğu ve felahahum, onların felahları ve halasahum, onların kurtuluşları, kullu zalik fi zikri mevlahum. Bütün bunlar Allahü Teala'yı zikretmeye bağlıdır. Kurtuluş zikirdedir. Burada hemen Efendi Hazretlerinin bir sözünü aktarmak istiyorum. 2001 ve 2 yılıydı. Hatmi Hacegan esnasında Efendi Hazretleri buyurdular ki, bizim gazetemiz, televizyonumuz, radyomuz yok. Zikrullahımız var bizim. Feyenbeği, öyleyse lazım ve gerekli olan istigraku cemi'il evkati bi zikril ilahiyyi celle şanuhu. Bütün vakitlerimizi Allah'ın zikrine boğmalıyız. Bize lazım ve layık olan budur. Her anda zikrullah etmeliyiz. Bir kaderil imkan, elden geldiğince, imkan kaderince böyle yapmalıyız. Ve ellâ yucevvizel gaflete lahzatan vahideten. Bir an bile gaflete razı olmamalıyız. Bir hadisi şerifte gördüm, şu an yerini bilemiyorum. Allah Resulü buyuruyor ki cennette hiç üzülme yok. Ancak bir meselede insanlar biraz teessüf edecekler. Dünyada gafletle geçirdikleri anlarını hatırlayınca teessüf edecekler. Benim böyle bir Allah'ım vardı. Ben neden onu zikretmekten gafil kaldım? Bu cennette dahi bir teessüf sebebi olacak. Muhterem kardeşlerim, sevgili hocalarım, sevgili Babo ve Kubbe Altı'nın değerli mensupları, hoca efendiler.
Aslında bu mektup bahanesiyle, vesilesiyle tarikatımızda zikrullah nedir, nasıldır, birinci derste ne elde etmeliyiz, ikinci dersten ne elde etmeliyiz, üçüncü derste ne var, derslerle ilgili hususiyetler, derslerle ilgili tecrübeler, sırlar, marifetler, bu konular aslında konuşmak istiyorum. Mevla Teala müsaade ettiği kadar, izin verdiği kadar inşallah bu konulara da girmeye çalışacağız. Velillahi subhanehu elhamdu vel minnetu. Allah'a hamdü senalar olsun ki enne devame zikri yeteyesseru fi tarikati Hacegan. Hacegan tarikatında, tarikat-ı Ali Nakşibendiye'de kaddesallahu esrarahum, daimi zikir bu tarikatta ele geçer. Bu tarikatta bu nimet, bu fazilet vardır biiznillahü teala. Hem de nerede? Fil ibtidai, hem de yolun en başında. Ve yahsulu zâlike fîhâ, evet tarikatımızda yolun en başında daimi zikir nimeti hasıl olmakta ala tariqi indiracin nihaye fil bidaye. Bidayetin, nihayetin bidayete indirgenmesi yoluyla, indiracün nihaye fil bidaye yoluyla bu tarikatta bu vardır. Yani sonda verilen nimetin başta verilmesi yordamıyla bu tarikatta bu var. Hocalarımızdan duyduğumuz üzere Tarikat-ı Ali Nakşibendiye'nin bir özelliği, yolun en sonunda verilecek nimetler en başında tattırılır ki sonra da elden geri alınır. Ta ki mürit bu tarikatta ne aradığını, nihayette nereye ulaşacağını az çok bilmiş olsun ve bu hasret, bu özlemle, bu gayretle yoluna devam etsin. O sonda bulacağı o nimeti arasın dursun. İşte buna sonda verilenlerin başta da verilmesi meselesine, sonun başa indirgenmesi meselesine tarikatımızda indiracü nihaye fil bidaye denmektedir. Fe ihtiyaru hâzihi tarikati kâne lit-talibi evlâ ve ensebe. Dolayısıyla bir talibin, bir Allah isteklisinin bu tarikatı tercih etmesi tabii ki evladır ve en münasip olandır. Bel yekûnu vaciben aleyhim. Bilakis diyorum ki vaciptir. Bu tarikatın tercih edilmesi salikler üzerine vaciptir, zorunludur. Ve lazimen, gereklidir. Fe aleyke izen, öyleyse sana bana lazım olan sarfu teveccühi an cemi'il cihat. Artık diğer bütün kapılardan, diğer bütün cihetlerden nazarını çek. Vel ikbal bil kulliye ala cenab-ı kabir hadi tarika. Bütünüyle sen tarikat Ali Nakşibendiye'nin büyüklerine ve onların şahı olan Mahmud Efendi'ye yönel. Teveccühünü buraya hasreyle, hapseyle. Daha sağa sola bakma. Çünkü sen bulacağın şeyi burada bulacaksın.
Ve daha bize lazım olan nedir? Talebül himmeti min bevatınihim eşşerife, onların şerefli, kıymetli batınlarından, gönül alemlerinden himmet talep etmelisin. Ehlullah'ın kalbinden, Efendi Hazretleri'nin kalbinden himmet talep etmelisin. O himmet sana erişirse yukarıda sayılanlar olur. İndiracı nihayetli bidaye olur. O himmet sana erişirse daimi zikrullah nimeti eline geçer. Feyiz gelir, nur gelir ve bir alet, elektrikli bir alet, elektrik gelmediği zaman nasıl çalışmıyor? İşte bu insan aleti feyiz gelmediği zaman aynen öyle duraksar, belki geri gider. O feyiz, o nur sana ehlullah'ın batınından böylece gelmiş olur. 7 dakikalık birinci bölüm bittiği için burada kesiyorum. Bir sonraki bölümde Efendi Hazretlerinin mektubatla ilgili teşvikleri ve birinci dersimiz, tarikatımızın birinci dersinden almamız gereken nedir? Anlayışımız kapasitesince mektubattan, reşahattan gördüğümüz kadarıyla, hocalarımızdan duyduğumuz kadarıyla ve tarikatımızın birinci dersinin tarifiyle ilgili bazı açıklamalarla İnşallah ikinci bölüm devam edecek. Allahü Teala kamil istifade cümlemizin nail eylesin, muvaffak eylesin.
Sevgili Kubbealtı grubu hocalarımız, Allah'ın izniyle buradalar. Başta tabii baş imamımız Hatta Başpınar Hoca.
Selamun Aleyküm.
Asıl baş büyük hocalardan da İsa hocamız burada kendisi. Allah mübarek etsin. Evet.
Ala Resulina Muhammedin salavat.